Hediye faslımız da bittiğine göre belki de müstakbel eşim bize bir şeyler çalmak ister. Yani eğer beni kırmazsa tabii.
Hiç kırar mıyım seni? Tabii ki. Efnan, sen de bir türkü söyler misin bizim için?
Ha, yok ben söylemeyeyim.
Ama demin kendin söylüyordun arada bir türkü çığırırım diye. Lütfen kırma bizi.
Bahçede yeşil çınar, boyu boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Nanay, nanay, esmer yarim nanay. Nanay, nanay, esmer yarim nanay. Nanay, nanay, kibar yarim nanay. Nanay, nanay, esmer yarim nanay. Bahçalarda gül bari, var git ellerin yari. Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari. Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari. Nanay gülüm, nanay top kaküllüm. Nanay, nanay, esmer yarim nanay. Nanay, nanay, esmer.
Yürü hadi, hızlı yürü.
Ha yürüyorum ya işte.
Daha hızlı yürü.
Sen bana kızdın mı geldim diye?
Kızdım. Bütün gece rezil ettin kendini. Aldın ağzının payını.
İyi de ben bir şey yapmadım ki, herkes ne güzel eğlendi işte.
Eğlendiler ya. Seninle eğlendiler. O üstündeki elbiseyi de çıkar. Eğreti duruyor. Efnan.
Ha buyur.
Ben
He Aziz Bey sen.
demin öyle.
He evet.
Yok bir şey. Su getir.
Yavaş olsana, ortalığı tozutuyorsun.
Ya ne yapayım? Hem evleş gibi hem bilekliğimi bulamıyorum. Süpürsem çıkar belki dedim ama yok.
9'da kapılar kapanıyor. Senin bilekten daha önemli konular var.
Vardır elbet.
Düşürme suratını. Kavgalar aşkın tuzu biberidir. Bak bize Azime'yle atışıp dururuz ama hep aşktan.
He, aşktan.
Gönül meselelerinde böyledir.
Gönül meselesi falan yok.
Var var. Ben anlarım.
Yok işte yok. Hem Aziz Bey böyle solmuş yabani çiçekleri sevmiyor, anladın?
Aziz Bey'im, Allah'ım ya Rabbim. Sen Aziz Bey'imi koru ya Rabbim. Ayağına taş değmesin. Malları çabucacık çalıp gelsin inşallah. Amin.
Azime o nasıl dua öyle?
Vallahi beyim ben de dua ediyorum.
Sen o zıkkım içtiğin ağzına sakın dua etme, çarpılırız vallahi.
Şimdi rahatladım işte. Efnan sen de dua et eksik kalmasın.
Ya yakalanırsan? Ya sana bir şey olursa?
Bir şey olmaz. Olursa sen kurtarırsın.
He, nasıl kurtaracağım ben?
Arkadaşın Mösyö Pierre'den rica edersin.
Ya ne arkadaşı? Tövbe tövbe elin Fransızıyla.
Kız geçen sefer hapisten kurtardın ya.
He ne yapayım, gideyim yine Sıtkı'ya mı varayım? Allah korusun.
Kimseye varma. Burada bekle. Ben malları alacağım. Yakalanmadan geleceğim.
Söz mü?
Söz.
Bu çiçeği buraya kim koydu?
Ay ne bileyim ben. Çiçek düşünecek halim mi var benim?
Cemo?
Cemo mu? Kız Cemo çiçekten ne anlar, Allah senin iyiliğini versin.
Siz koymadınız o zaman.